Ne oluyor?
Ne oluyor?
Yapma.
Bunda da
Robot mu? Ne oluyor? <laughs> Çok yakışıyor ama.
Bununla
F'den DE'nin ortasına çek. O çektiğin yerde 60 yapıyor. AB'ye paralel olduğu için. Karşısında da kök 3 oluyor.
Bir şeyler yaptım çektik siz onunla.
Oo, bir şeyler hissetmeye başladım Furkan. Oo.
Oğlum ne yapıyorsunuz? Ne oluyor?
Dur biraz, dur biraz. Beni bekle biraz.
Var mı? Var mı?
Yağmur durmuş sonunda.
Ne alaka amına koyayım ya? Ne alaka orospu çocuğu? Allah'ının amını.
Lan oğlum.
<laughs> Ne oluyor oğlum?
İki tane karakter ikisini de
İşte bu. Haksız penaltı alın siz orospu çocukları. 2 dakikada 2 penaltı alın siz. Ananızı böyle... Tabi tabi kim seviyor belli.
Cosplay'e yorum atmanın vakti geldi. Mami'den siktir. Yedik. Ahmet baba aklın başına geldi mi?
Jack banlamak istediğinden emin misin diyor amına koyayım.
Yazık amına.
Konuşsana orospu çocuğu.
Ben son seçeceğim. Evet de. Takashi evet'e bas. Evet.
Anasını siktiminin Takashi'si konuşsana.
<laughs>
Of.
Klip alsana.
Bozacağım ben, bozacağım bu oyunu ben.